Ya çok merak ediyorum ya. Gülten Kışanan, Emine Aynan'ın, Leyla Zana'nın çocukları nerede? Nerede ya sizin çocuklarınız? Hangi üniversitede okuyorlar? Şimdi bir tane zevat var. CHP'de PKK'yı savunuyor. Sezgin Tanrıkulu. Diyarbakır'da 75 tane en lüks semtte senin oğlunun kafesi var. Hadi gelen tüm Kürt gençlerine bedava çay kahve dağıt bakayım. Selahattin Demirtaş senin kardeşinin Irak'ta olan malını mülkü. Ben Diyarbakırlıyım ben biliyorum lan. Çık televizyonlara söyle bir kapıcı çocuğuyken bu kadar mal mülkü nereden edindin? fakirlikten, sosyalizmden, komünizmden de vuruyorsunuz. Buyurun, hadi dağıtın her şeyinizi. Hendekleri kazdılar, suru kazdılar, her yeri perişan ettiler ya bu şehir. Ben yine söylüyorum, PKK'nın en büyük zulmü Kürtleredir. Biz burada yaşıyoruz ha. Diyarbakır'da biz yaşıyoruz. Adamlar bahsediyor ya. HDP ittifak kuracağız diyor ya. Nasıl ya? HDP içleri bakalım mı yapacaksınız? Benim başıma mı atacağız? Bir şehit kardeşinin başında bir terörist. Ama diyor ekonomi kötü o yüzden. Ya vatanın olmadık nasıl ekonomin olsa ne olacak ya? Bir kilo patatese geçen sene bir kilo soğana bu sene bir, bir teneke ayçiçek yağına bu vatanı satmayın. Satmayın ha bu ülke bir ayçiçek yağına satılacak bir ülke değil.